Haydi bakalım, yorumları kapatıyorum ve çalışma başlasın. Haydi gözlerimizi kapatalım. Kapattık gözlerimizi. Sadece nefes alalım, nefesimize odaklanalım, nefesimizi hissedelim. Nefesini bir gülü koklar gibi burnundan güzelce al, derin derin içine çek. Derin bir şekilde mum üfler gibi ağzından yavaşça bırak bakalım. Sadece nefesini hisset, nefesine odaklan, gözler kapalı, özünü hissediyorsun. Özünle görüyorsun ve özünle beraber şimdi bir yolculuğa çıkıyoruz. Tamamen istemsiz olarak kastığın herhangi bir kasın varsa şu anda onları rahat ve gevşek bırakmaya çalış. Nefesine odaklanırken. Evet. Ve nefesini hissederken beş basamaklı bir merdivenin başında hayal et bakalım kendini. Bunlar rahatlama ve gevşeme basamakları olsun. Ve sen her bir adım attığında benim sesime odaklanırken aynı zamanda her bir adım attığında biraz daha rahatladığını ve gevşediğini hisset. Bu merdivenin dokusunu hisset. Üzerinde halı var mı, beton mu, ahşap mı? Nasıl görünüyor, sağlam mı? Hisset bakalım. Hayal et. Hayal edemediğin yerde sadece öyle olduğunu düşün, o da yeterli. Ve şimdi dördüncü basamağa iniyorsun. Dördüncü basamakta bütün başındaki ve omzundaki kasları rahat ve gevşek bırak bakalım. Bedeninin rahatlamasına ve gevşemesine izin ver. Nefesine odaklan, nefesini hisset. Ve üçüncü basamağa indiğinde akışta ve güvendesin. Güvendesin. Kontrolü bırak. Bedenini rahat ve gevşek bırak. Zihnini bırak. Düşünceler gelsin ve geçsin.
Sen sadece şu ana odaklan. Nefesine odaklan. Ve üçüncü basamağa indiğinde bütün sırtındaki ve belindeki kaslarını da rahat ve gevşek bırak bakalım. Evet, bırak o güzel rahatlığın enerjisi seni sarıp sarmalasın. Ve ikinci basamaktasın. Bütün bedenin biraz daha rahatlasın ve biraz daha gevşesin. Şimdi bacaklarını rahat ve gevşek bırakıyorsun ve birinci basamak. İndiğin yerde bir tarla hayal et bakalım. Neyin tarlası bu? Buğday mı, arpa mı? Hisset bakalım. Ve bak bakalım bu tarla ne kadar sağlıklı, ne kadar sarı, ne kadar yeşil, ne kadar yerinde tarlanın bir şeyler var, ne kadar yeri boş. Belki de bomboş. Şimdi ilerliyorsun. Tam tarlanın kenar tarafında bir kamp ateşi yanıyor. O ateşe doğru yürüyorsun. Yürü bakalım. Ateşi hisset. Ateşin sıcaklığını, çıtırtılarını, kokusunu hissedene kadar yaklaş ateşe. Ve şimdi tam ateşin başında, karşında bağlarını şifalandırmak istediğin anneni görüyorsun. Ama onun ya seni doğurduğu yaşlarda ya da şu an senin yaşlarında görmeni istiyorum. Ve şimdi şifayı niyet ediyoruz. Sen de benim söylediklerimi kalben söyle. Annem ve annem tarafından aldığım bütün miraslara, yargılara, ahlara ve olumsuz kök inançlara, sözleşmelere ve yerine gelmemiş olan anlaşmalara ve tüm bunların üzerimde bıraktığı ağırlıkların ve olumsuzlukların hepsinden anda şifalanmaya niyet ediyorum. Tekrar ediyorum niyeti. Annem ve annem tarafından almış olduğum bütün miras duygulara, yargılara, ahlara ve olumsuz kök inançlara, sözleşmelere ve yerine gelmemiş anlaşmaların üzerimdeki bütün ağırlıklarına ve olumsuzluklara, hepsinden şifalanmaya, anda şifalanmaya niyet ediyorum. Ve şimdi Annenin o sana gebeyken ki ya da senin yaşlarındaki halini hatırladığında bak bakalım yüzüne, neler hissediyorsun? Anne dediğimiz zaman duygularını bir fark et bakalım. Sevgi mi var orada en çok? Öfke, kırgınlık, boşluk belki, eksiklik ve belki kocaman bir korku ve belki onun gibi olmanın korkusu. Hisset. Hisset bakalım. Duygularını fark et. Onun davranışlarını nasıl kopyaladığını fark et. Ve şimdi konuşuyorsun onunla. Anne, anne beni gör. Anne beni anla. Anne beni sev. Sen o kadar meşguldün ki anne. Benimle yeterince ilgilenemedin. İşin vardı ve ben sana kıyamazdım bile. Ben bir kadın olarak ilk seni gördüm anne. Zor geldi. Zordu. Baktığımda gördüğüm şeylerin hepsi çok zordu. Bir kere susuyordun hep. Hiç kendini ifade etmiyordun. Herkes ne derse he diyordun anne. Bir tek kendini görmüyordun. Ve kendinle beraber beni de. Ben senin gibi olmak istemedim. Ve ben böyle düşündükçe ve ben seni anlamadıkça ve ben seni yargıladıkça ve ben hoşlanmadıkça senden, benim bütün davranışlarım sana benzedi anne. Hala, belki hala kabul edemedim belki de. Ve ben değişmeni beklemekten çok yoruldum anne. Ve ben yokluğundan çok yoruldum anne.
Senin babam karşısındaki duruşun, babamla olan ilişkin, babamın ailesiyle olan ilişkin, kendi ailen ve kendi atalarından getirdiklerin, kendini sevmeyişin, kendi değerini bilmeyişin, sevgi sana hiç gelmedi anne. Ve sana gelmediği gibi senden de bana gelmedi. Sen anlaşılmadın anne. Kabul görmedin. Ve belki bu yüzden beni de anlamadın. Bazen kızdım sana, bazen acıdım, bazen hiç anlam veremedim. Bazen sıkıldım. Ve bugün yaşadığım belki birçok problemin temelinde kendimi olduğum gibi alıp kabul edemeyişim, yani senin kendini sevmeyişin. Kızdım anne, belki hala kızıyorum. Kendini bu kadar değersizleştirmiş olmana, kendini savunmayışına, bana güzel bir rehber olmayışına, beni savunmayışına. İçimdeki bu duygular hepsi bende ve duygularım bütün bedenimde, bütün enerjimde, bütün zihnimde, bütün ruhumda yankılanıyor. Hasret, eksiklik, kızgınlık ve bu hatıraların hepsi, bütün yükü benimle anne. Şu an burada, şu an benimle. Bu yükü hissediyorum. Ve şimdi bu yükü hissediyorsun. Hisset bakalım bu yük bedeninde nerelere yansıyor? Ayakların, boğazın, sırtın, kolların, karnın, belki miden, belki kalbin, göğsün. Herhangi bir yer ya da birden fazla yer olabilir. Hissedebilirsin, mümkün. Şimdi hisset. O sıkışıklık, o yoğunluk duygusu nerelerde? Nerelerde tam olarak seni sıkıştırıyor?
Ve belki daha başka türlü hissettiğin bu olumsuz duyguları tamamen fark ediyorsun. Ve onlara bir renk ver. Ve belki birden fazla renk. Somutlaştır gözünde, neye benziyor onlar? O renk sana annenden akıyor bak, negatif bir bağ olarak hisset bunu, o bağı. Annenle aranızda bir bağ olarak hisset bakalım o rengi. Bir ışık bağı, bir duman bağı gibi de olabilir. Hissediyorsun. Ve şimdi annen sana konuşuyor. Benim sesimi sanki onun sesi gibi düşün lütfen. Ve zihninde sadece bunu hayal et. Sevgili kızım, seni çok seviyorum. Benim o dönemde istemediğim şey sadece bir gebelikti. Sen değildin. Senden özür diliyorum. Kızım, seni çok seviyorum. Sana yanlış bir örnek olduğum için senden özür diliyorum. Benim çatışmalarıma ortak olmak belki senin gibi her çocuğun üstlendiği bir şey. Ama bunlar benim çatışmalarım ve sen onlardan özgürsün. Ve senin benden almış olduğun bütün olumsuz kodlar, bana ait olan bütün bu negatiflik, bırak onları. Sen özgür bir şekilde, benden özgür bir şekilde yaşamaya layık ve izinlisin. Yaradan'ın sana bahşetmiş olduğu kadın olmak nimetinin, erdeminin farkındalığını yaşamaya ve bu farkındalıkla yaşamaya layık ve izinlisin. Benim olanları bana ver ve lütfen beni affet. Şimdi bak annene. Bak bakalım. O bağın sanki annen tarafından bir mıknatıs gibi üzerindeki bütün o hissettiğin renklerin bölgelerden çekildiğini hisset bakalım. Hadi bakalım. Seni anlayış ve kabule geçiyorum anne. Ocak on altı Ocak iki bin yirmi iki itibariyle bugün fark ediyorum ki yaşadığım birçok sorunun temelinde seninle olan ilişkim var. Ve ben artık bu yükü taşımak istemiyorum ve ben artık Senden özgür yaşamak istiyorum anne. Tüm bu içimdeki karanlıkları, beni hasta eden, beni yoran, enerjimi düşüren bir kadın olarak enerjimi sömüren bütün bu duyguları serbest bırakıyorum anne. Seni anlayış ve kabule geçiyorum anne. Seni anlayış ve kabule geçiyorum anne. Bırak bütün o renkler, bütün o enerji annene doğru aksın ve gitsin. Bedenin hafiflesin, rahatla. Ve şimdi tekrar anneni hissettiğinde bak bakalım nasıl hissediyorsun? Hala kötü hissediyor musun? Yoksa yakın mısın ona? Hissettiğin duygular hafifledi mi? Nasıl hissediyorsan hisset. Son kalan bütün içindeki negatifliği de şimdi kendini bir şelalede hayal etmeni istiyorum. Soğuk, tertemiz, ışıl ışıl, dolunayın ışıklarının hani yakamoz gibi vurduğu bir şelale hayal et. Pasparlak bir dolunay sana gülümsesin. Hisset onu. O şelalede yıkandığını hisset. Bütün üzerinde kalan renkleri de serbest bırak ve gitsin. Ve sen yıkandıkça dolunayın içinde annenin yüzünün gülümsemesini gör. Senin alanın oldukça, sen mutlu oldukça o da mutlu. Çünkü hiçbir anne evladının kötülüğünü istemez. Dolunayı hisset. Şelalede yıkandıkça dolunayın ışıkları daha da parlasın.
Şimdi ilk başta gördüğün tarlaya dön hadi. Ve o tarlanın yemyeşil, henüz olgunlaşmamış bir buğday tarlasına döndüğünü hayal et bakalım. Yemyeşil buğday başaklarını hisset. O kadar güzel, o kadar ferah ve gür buğdaylarla dolu bu tarlada yürüdüğünü hayal et. Ellerini buğday başaklarına değdir. Yemyeşil olsun buğdaylar. Henüz olgunlaşmamış bu buğdayların bütün bedenine değdiğini hisset. Yavaş yavaş omuzlarına doğru yükselsin hatta. Bırak, izin ver, yükselsin. Ve tarlanın içinde gezerken sen dolunayla tatlı tatlı bakışmalar yapıyorsun. Ve dolunayın ışıkları bu defa avuç içlerine akıyor. Avuçlarını sanki havaya kaldırmış gibi hisset. Ve avuçlarından akan o dolunayın ışıklarını kalbine doğru akıttığını hisset. Sanki kalbine doluyor o ışıklar. Ve her nefes aldığında şifayı, huzuru, sevgiyi, bolluğu içine çektiğini düşün. Ve avuçlarına dolan dolunayın ışıkları bırak bütün bedenine yayılsın. Hücrelerine yayılsın, enerjine yayılsın. Seni sarıp sarmalasın. Ve bütün iç organların gülümsesin ve bütün kasların gevşesin ve bütün bedenin rahatlasın. Şimdi sorduğum şeylere lütfen kalben evet de. Anne sevgisi almış olmanın, evlat olmanın, kadın olmanın, sevmenin ve sevilmenin, değerli hissetmenin yaradan tanımını bilmek ister misin?
Evet dediğini kabul ediyorum. Şimdi bu hislerin sana yüklemesini yaparken ben, sen yemyeşil buğday tarlasında yürümeye devam et. Bütün bedenine değsin o buğday başakları. Ve dolunayın ışıklarının kalbine aktığını, oradan da bütün bedenine aktığını hissetmeye de devam et. Bir iki dakika sessiz sen bu hayali kur. Ve şimdi o topraktan ayaklarına yükselen tertemiz bir enerji hisset. Ayaklarından bacaklarına, bacaklarından sırtına, omuzlarına, boynuna, saçlarına kadar yükselsin. Ve Hay isminin tecellisiyle seni sarsın, sarmalasın, yenilesin, arındırsın. Ve şükürler olsun ve şifa olsun. İstediğin zaman gözlerini yavaşça aç ve lütfen birden ayağa kalkma çünkü başın dönebilir. Haydi bakalım.